Herkese merhaba arkadaşlar. Hep Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Restaurant Tycoon'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman hadi hemen videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumunuzu bildirimleri açmayı sakın unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Şimdi biz en son 12. Sevel ne ya? Seviye ile level karışımı sevel diye bir kelimemiz var artık. Level'da kalmışız. Temel usta gurmeymişiz. Öyle bir gurmelik varmış. 100 TL para ödülümüzü alıyoruz. Şimdi oy ne güzel yapmış. <gasps> Kıskandım şu anda. En yüksek paralı biziz, evet. <laughs> Bizim dükkanımız da okey ama şuna bir bakar mısınız? Aa, ne kadar güzel. Benim de şöyle dışarıya bir şeyler kurmam gerek. Benimkinin içi şöyle o arkadaşlar. Aşırı kötü bence. Dışı gerçekten güzel ama içi çok kötü olduğunu düşünüyorum ben. Artık buralara şöyle bir şey bakar mısın? Ne kadar güzel olmuş. Aa, çok kıskandım şu anda. Dur gidip bakacağım. Benim boyum da uzadı arkadaşlar. <laughs> Bakın boyum uzadı. Şu an aşırı kıskandığım için gidip bakacağım. Gerçekten çok güzel yapmış ya. Ellerine sağlık. Ben de böyle bir şey yapacağım. Fikir almak. Bakın arkadaşlar, çalmıyoruz. Fikir alıyoruz. Şimdi mesela yukarı çıkılmıyor herhalde evde şu an çıkmak. Aynen yasak. Daha bitirmediği için. Ama şuna bakar mısın? Burada bak şu mutfak çok hoşuma. Aslında güzel ya. Yok yok. Güzel şimdi. Hakkını yemeyeyim. Güzel ya. Ay sıkıştım buraya. Biraz sanki çok kalabalık geldi içerisi ama şurasına bittim. Böyle balkon falan yapması inanılmaz hoşuma gitti. Ben de böyle bir balkon yapayım o zaman. <laughs> Hemen bir balkon yapayım. Ben de şuraya doğru bir balkon yapmak istedi şu an canım. Ama birazcık daha bir bekleyeyim ya. Böyle bir tık daha böyle birazcık daha param olsun, şeyim olsun. Ondan sonra gerçekten güzel halledeceğim. Bunun sesi ne olmuş? Tamam. Gerçekten restoran sesi koymuşlar buraya. 3 kişilik masa, evet. Var mı? Alayım ben. Nerenin? Buranın, evet. Bu ne suymuş pardon. Hı. Bir tane mi şefimiz var bizim? Return to work. Ha şey çalışıyor. Burası da değişmiş. Her yer bir değişiyor. Garson mutluluğu çok düşmüş. Return to work. Mola ver. Yani artık çok düşmüş. Biraz garipleştirdim ben burayı. Ne oluyor dedim. Menümüze bir bakalım. İşte Japon yemeklerine bakayım ben. Japon. Oo. Ben Japonca öğreniyorum biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da söyleyeyim, ben Japonca öğreniyorum. Türk yemeklerin hepsini açmışız, güzel. Buy food edge ne ya? Egg pardon. Edge ne ya? Amerika yemekleri, Japonya'ya gidelim. Popülerler Japonya'ymış. Türkiye popüler değil mi? Neyse. Çık bakayım.
Şimdi bunlar yemek yapabilirler mi bakayım? Yaparsınız değil mi? Hadi bir tane ben de yapayım. Belki burası değişmiş. Çok canım çekti yemek yapmak. Şimdi böyle hızlıca tıklıyoruz. Tıkladık. Kızartalım. Böyle çok değişmiş ve güzel olmuş oyun. Tamam, bu kadar mı? Ben bunları alayım. Evet. Şimdi iki kişilik masa şuraya geçebilirsiniz. Seni aldık mı, almamışız. Hemen alıyorum. Şu şeyleri ben alırım. Başka yok, tamam. Evet, aldık. Üf üf üf, çok arttı, dur. Geldim. Birkaç... Sushi mi? Hiç sevmem ama neyse. Sushi peki şeyle sushi yazmamızı zaten hayranım ya. Ay sarıyor muyuz? Arkadaşlar şimdi benim damak tadım hani aşırı kötüdür, tamam mı? Ben damaksızım. <laughs> Neden diye soracak olursanız ben yani çoğu şeyi sevmem. Bunu size ben söyledim daha önce değil mi? Neyse ben de söyleyeyim. Ben çoğu şeyi sevmem hani yani. Sizin çok sevdiğiniz bir yemeği ben sevmiyor olabilirim. Örnek verecek olursak burada çok linçlenebilirim. Çok böyle nasıl ya diyebilirsiniz bana. Sevmiyorum. Neyse söyleyeyim. Ben arkadaşlar şimdi noodle, pizza, çiğ köfte, lahmacun ve mantı, döner değil, lahmacun falan o tarz şeyleri sevmem. Ondan sonra baklava, böyle şerbetli de hiçbir tatlı sevmem. İşte sütlaç, onu da sevmem. Yani bu tarz böyle saçma sapan herkesin sevip bayıldığı yemekleri sevmem. Aslında bilerek değil yani. Damak tadım kötü yani. Diyebileceğim bir şey yok. Damağım cidden kötü. Bunu kabul ediyorum yani çünkü öyle. <laughs> Yapabileceğim bir şey yok. Benim sıkıntım değil, tamam mı? Bu benim bir sıkıntım değil. Ben bunu bilerek yapmadım öyle. Damak tadım kötü sadece. Yani <laughs> sevmiyorum. Başka bakayım hani yani patlıcan sever misiniz bilmem, ben sevmem. Dedim ki en böyle o ben bunu çok severim dediğiniz şeyler pizza, işte lahmacun, mantı, o tarz şeyler oluyor genelde ve ben onları sevmiyorum. Sucuk. Ha bakın bir de bende şöyle bir şey var. Ben hiç işte ketçap, mayonez ya da o tarz sos yemedim. Hayatımda bir kere bile ağzıma sürmedim. Ve şey de hiç yemedim. İşte içmedim daha doğrusu. İşte koladır, Schweppes'tir falandır. Gazlı içecek ağzıma hiç girmedi. Onlar da biraz garip yani.
Oluyor. Ve ben sucuk, sosis, salam da hiç yemedim hayatım boyunca ve sevmem. Yani şimdi ben şöyle bir şey var. Daha önce hiç yemedim bir şeyi. Diyorlar ki bunun tadına bak, seversin, tadına bak. Ben ama eğer diyorsam ki ben onu hiç yemedim ve sevmiyorum. Sevmiyorum diyorsam cidden ben onu tadına baktığım zaman sevmem. Mesela ben 4. sınıfa kadar hiç marshmallow yememiştim ve diyordum ki ben marshmallow sevmem. Arkadaşlarım da bana zorla bir kere okulda marshmallow yedirtmişlerdi. Dediler ki ye ye çok seveceksin ya falan. Yedim. Bakın bir parça aldım minik. Yaptım attım. Ben marshmallow da sevmiyorum. Neyse. Yani sevmeyeceğimi biliyorum yani. Benim sevmeyeceğimi biliyorum. O yüzden ben bir şey sevmiyorum. Yemiyorum dedim, yemiyorum, hiç yemedim, sevmiyorum dediğim zaman ya bir tadına bak seversin demeyin. Çünkü buradan size söylemem. Arkadaşlarıma söylüyorum. Demeyin çünkü sevmeyeceğim. Ben bunu biliyorum zaten. Sevsem bile büyük ihtimal psikolojik olarak sevmeyeceğim için anlamayacağım sevip sevmediğimi. Zaten sevmiyorum. Güzel. Neyse bu kadardı yani. Nereye gidiyor? Biz burada restoran oyunu oynuyoruz. Kesin o yüzden. Ay çok müşteri var, çok müşteri var. Dur dur dur. Diğer şey. Diğer çalışan, diğer garsonumun Return to work yapayım. Bunlar okey. Bununki çok düşmüş şimdi de. Mola ver bakayım. Hemen hallediyorum arkadaşlar. Best part is ever not. Ay oturayım azıcık, yoruldum ya. Ne habersiniz? Para verdiniz mi? Bakayım vermemişler. Uy. Para vermeyen müşteri sevmem. İh. Hayır. Şunu almak istiyorum. Ben aldım. Ha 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 ha. Nerede bu? Nerede bu? Her yere tıklayayım da bulayım. Bulamadım. Nerede? Ha. Bu buranın değil. Buranın mı? Şöyle hemen içeceklerinizi getiriyorum. Tamam başka. Pizza mizza bir şeyler bekliyorsunuz. Uuu, köfteymiş. Ben bir şey diyecektim size, unuttum. Şimdi şeflere bir bakayım. Onların durumlar. What? Şunların azıcık neyse azıcık daha dursun. Hehehe. Garsonumuza bakalım. Bu yükseliyor, güzel. Şu şefler bir 15 seviye mi? Bir seviye var. O olduktan garson. Ha, return tabakta. Olduktan sonra altın tabakta. Şu an mesela bir tanesi gri, yani gümüş tabakta servis ediyor. Bakayım.
Şu tabakta waffle al bakayım. Şinitzel, şinitzel. Ha şurada. Galileo. Gelato. Gelato. Evet. Bulaşıklarınızı alayım ben. Dükkanı değiştireceğim, geliştireceğim, değiştireceğim de şimdi. Gün bitiyor. 2 kişilik masamı hemen. Şurası. Ay. Şuraya geçin. Ama birlikte yesin artık. Ha yok, oraya geçtiler. Güzel. Lokum mu bekliyorsun? Ben lokum sevmem. 4 kişilik burası dolu. Şuraya geçin. Geçsenize çocuğum. Ben aldım. Ben aldım. Evet, ben götürüyorum. Bakalım bir. Şu garson gidiyor. Şefler çok iyi gidiyor. Küçük yaşta kolay içim ama. Bunlar yemek yapsınlar. Şuradan 4 kişilik masa. Şuraya geç. Ben şu garsonumu artık return to work diyeyim. Günümüz bitmiş. 2 tane yemek açacağız galiba. Şimdi lazanya, sarımsak, lazanya açacağım. Ravioli. Ben limonata da sevmem. Şimdi görünce aklıma geldi. Güzel. 2 kişilik masa istiyorsun. Şuraya geçebilirsiniz. Şunu alayım. Kiş. Ah. Şu İskender'e benzemiyor mu ya? Ben İskender nasıl? Ben hiçbir şey sevmiyorum. Neyse söylemeyeyim. Zaten artık anlamışsınızdır yani. 2 kişilik masa. Şimdi ben birazcık restoranımı kapatayım. Tamam mı? Hatta şöyle yapalım. İnşa et değil. Çık.
Kapalı. Şimdi şu müşteriler gittikten sonra bir rahatlayacağız. Sonra bir artık düzenlemeler, bir şeyler bir şeyler yapacağız. Bekliyor musun? Ben almıştım. Bulaşıklarınızı alayım ben. Tamam. Kredi suyu bekliyorsunuz. Bu Fransa'nın mıydı, şeyin bayrağı mıydı ya? Neresinin bayrağı? 43 şöyle hemen alalım. Domates çorbası. Ulu somon ne? Bu ne? <laughs> 10 Robux mu ya? Robux veremem. Çok pahalı. Ben şöyle aldınız mı? Getir ne ya? Getir ne? Saygısız. Dur. Çalışanlar bakıyor. Hepsini ben alacağım. Daha alamıyor muyuz? Tamam. Tavuk değil kuzu kebap. Tamam. Kızartalım. Mükemmel. Arkadaşlar okullar nasıl gidiyor, nasıl? Güzel mi okulunuz, dersleriniz? Tam böyle şey geldi işte. Her okuldan gelince anneler sorar ya. Bugün Hellfire Kulübü'ndeyim. Bunu neyse kaç kere daha şey yapacağım artık. Ha, nereye gidiyoruz? Ne ismin adı fritöz mü? Adı fritöz müymüş? Niye kızarmadı? Üf, ama çok kızarttık ya. We used to be best buddies, but now we're not. Tell me. Bir şeyler işte unuttum. Ha böyle bir şey. İtalyan salatası yapıyoruz demek İtalyan. He he. Italian salatası. Afiyet bal şeker olsun. Maşallah. Afiyet bal şekerler olsun hepinize arkadaşlar. Size de afiyet bal şeker.
Şunlar var ya, var ya ne para ödeyecek ha. Kaç kişi bunlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bakalım aileyi kuralım. Bu anneanne. Bu anneanne. Bu Almanya'dan gelen kuzen. Bu da. Bu net bak. Bu bunun abisi. Bu kız, bu da bunun babası. Bu da Almanya'dan gelen kuzen geliyor. Şunlar 3 bir aile. Şu burada. Bunlar da ne bileyim. Bak ha. Bu burada yaşıyormuş, tamam mı? Bunlar Almanya'dan gelmişler. Bunlar da <laughs> Suriye'den gelmişler. Tamam. Aileyi kurduk. Suriye'den ve Almanya'dan ailesi bu neyi görmek için gelmişler. Mükemmel. Ben alayım bulaşıklarınızı, evet. Şimdi tatlılar geliyor onlara. Peynirli pizzayı ben almıştım. Neyse. Ben yapmayacağım ama şöyle bir çalışanlarımıza bir bakalım. Şefimize mola verdirelim artık. Garsonumuzu ver birazcık bakayım ya. Güzel. Sizin erkek. Burası erkek var mı? Evet, tamam bakalım. Ben alacaktım. Neyse bir tane yemekte yardım edeyim bari de. Baklava. Ooo severiz. Ya sevmem. Baklava, baklava. Almanya'ya öncelik. Tamam sen yap bakayım onu. Başka bir tane daha baklava yapmamız gerek. Ay. Ben yapıyormuşum onu. Ben size vereyim baklavanızı, size de sünger kekinizi vereyim. Biri her zaman gibi krep favorimdir, tamam. Ben de krep çok severim. Hatta waffle ve krep işte severim. Afiyet basacaklar. Bu iki çocuk niye yemiyor abicim? Sonra şey yaparız. Şuraya aynı şunun gibi bir yaparız. Ve benim şimdi full cam ya. Bunun gibi aralara şey de attırayım. Ama benim şimdi bir daha büyütmem gerek. Belki de ilk parayı büyütmeye harcarım. Büyütme ne kadar? 1600. Aslında verilir bu arada. Ben veririm. Tamam. Şu gün bitsin bir araziyi genişletelim sonra güzel bir. Elden geçecek. Bu niye alınmıyor? Neyse. Bunlar ne kadar verdi göremedim neyse ya. Yiyin hadi çabuk. Ha, şu çalışanları da artık alalım.
36. Yoruldum ha. Yoruldum vallahi. Ellerim yoruldu, ellerim. <laughs> Tamam, aç gidin. <laughs> Bütün herkese de bakıyor, gidin artık. Eyvallah. Şimdi. Let's start. Restoran. Şimdi önce bir de şunu boş yapayım. Ha. Arkaya mı yapıyor bunu? Nereye yapıyor? İnşaata gel bakalım. Nereye? Ha, burayı böyle büyütüyor. Tamam. Şimdi yapacağımız şeyi söylüyorum arkadaşlar. Şunu bir hareket ettir. Şöyle. Bunları alalım. Biri geldi şimdi. Neyse dur. Önce bir şey daha bakacağım. Kız o camları nasıl yapmış onu anlayamadım. İnşaat kapılar çıkmış. Duvarlar. Ha, oradan bakalım bir de. Şu var. Bak bu güzelmiş. Şu olabilir. Ne kadarmış fiyatı? 30 mu? Şöyle bir şey. Aa, bu zaten. Bundan zaten ki. Bu ne? Ha, bizimki bundan 16 açık. Peki o kız onu nasıl yapmış? Bakayım. Ha, o ama bu duvarları da sökmüş. Buraya sütun eklemiş. Tamam. Bir depolayalım. Şimdi ne olur ne olmaz. Depola depola. Şurayı da depola. Şurayı da depola. Burası kalsın. Ha. Sütun nereden ekleniyor ki ben bilmiyorum. Diğerde mi? Şurada küçük camlardan var. Ha, onlardan eklemiş zaten. Tamam. Kaç tane var bakın? 1, 2, 3, 4. Ama burası sütun var. 4 ve kadar. R ile mi şey? Ha. Ha, sütunlar burada. Tamam. Ne kadar? Bunlardan değil.
50 liralık alandan aynen. Ama rengini değiştirelim. Boyadan siyah. Tamam. Şimdi burası böyle bir yer oldu. Sonra bir şey bakayım burada. Bu nasıl yapmış? Ha, bir de şimdi böyle buraya şey ekleyeceğiz. Tamam. Hallediyorum. Depoya, envantere bir gidelim. Şurada ben şöyle bir tanesini kapamak yok istemiyorum. Çünkü zarar olmuyor değil mi şey? Dur. İptal. Hareket etti. Şöyle. Değil böyle. Heh. Böyle mi böyle mi? Böyle böyle. Buraya da kapalı bir şey alacağız. Ya da şundan. Bir de buraya da bunu alayım ben. Depola. Heh. Heh, tamam. Şimdi şöyle bir yerimiz oldu. Ve dükkan inanılmaz güzel görünüyor şu an. Ay çok güzel. Tamam, şimdi bir tanesi böyle şey dursun. Şuraya bir de ben bakayım onda bir şey var mı? Aa, o şey tarzı masalar koymuş. Ben de öyle yapayım. Bazı masaları bizdekileri satarız, yeni masalar alırız da. Hani her şeyi şuraya sıkıştırıyorum. Şey gibi değil mi ya, hani taşınmışsınızdır ve bütün ev kolilerle doldur. Öyle yani şu an burası. Şimdi tamam, burası çok tatlı bir yer oldu. Bak bu içeri böyle bir göçük bir yer yapmış. Ben arkadaşlar bakın aynısını çalmıyorum. Fikir alıyorum sadece, tamam mı? Heh, şimdi şunu ben depola hareket etti. Bunu acaba buraya mı alsam? Yoksa bu ortada güzel mi? Bence ortada güzeldi. Ama şu kenara şey ekleyebilirim aynen. Ve şunun rengini de değiştirmem gerekecek benim de. Bakayım boyayabiliyor muyum? Ha. Ama bu duvarlardan almamış ki. Ben başka duvar istiyorum cidden. Bundan mı almış? Evet, tamam. Bundan mı almış? Bakayım. Neyden aldığını bulacağım. Neyden almış ya? Bu mu?
Şu 3 duvar var. Aha bu. Bunu değilse bile ben bunu yapacağım. Hı, tamam. Neymiş bu? Bu. Tamam. Bunu satalım. Sat sat sat. Bu muydu? Bu değil de. Neydi? Kaybettim. Eyvah. Heh, buydu. Boya. Bu siyah. Ha. Ben dükkanı ne renk yapsam? Siyah full. Şu renk iyi gibi. Boya. Boya. Aslında onun gibi bir renk mi yapsam? Bakayım boya. Arkadaşlar çalmıyorum, fikir alıyorum. Ama ben onun renginden bende yok. Bu zaten normal renk. Neyse bu renk olsun. Şu. Hı. Şu kapıyı o renge boyasam mı onu düşünüyorum. Bakayım bir kapı. Bence boyamayayım. Böyle çok daha güzel görünüyor. Tamam. Şimdi yine şu aralardan ay ne kadar güzel. Cidden çok güzel yapmış burada yani. Tebrik. Tebrik, tebrik, tebrik. Ben bir şey bakacağım. Bunu nereye kadar Oo, buralara kadar getirebiliyor muymuşum ben bunu? Bilmiyordum ki. Bana ne? Şuraya getireyim. Aa, olmadı. Bakayım kare boyutun herkes. Fikir aldığım için de çok şey değil. Sonra şuraya sat sat duvar ekleyeyim ben. Bu muydu? Evet. Ve şu arkalara duvar ekleyeyim. Ha, mutfağın içi değişecek şimdi. Durun durun, hemen hallederim. Şurayı boyayayım. Çok vaktimiz gitti böyle biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şu içeriye düşünmeyin arkadaşlar. Şimdi burada bu böyle geriledi. Geriledi. Şimdi o çok sıkışık böyle bir yere mutfak yapmıştı. Benim o çok hoşuma gitmedi. Böyle birazcık açık alan olsun istiyorum. Ama Ya ben şu an videoyu bitireyim. Çünkü çok elemeyeyim. Belki ben video dışı da böyle bir şeyler yaparım. Şu anlık bitiriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz diyeceğim. Kanalıma abone olmayı, like, like, like atmayı, yorum yazıp bildirimleri açmayı sakın unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.